Küçük bir çocuk olduğunuzu ve annenizin sizden yaptığı yemekten kalanları komşulara dağıtmanızı istediğini düşünün. Gayet normal gibi görünüyor, değil mi? Hayır. Çünkü bu apartmandaki komşularımız pek normal insanlar değil. Burada olan şeyleri çözüp güvenli bir şekilde sağ çıkabilecek miyiz? Yoksa buradan dönen olaylara kurban mı olacağız? İşte karşınızda Leftovers. Leftovers. Yine keşfette gördüğüm hikayeli bir oyun diyecektim. Annem benden yardım istiyor. Gidelim bakalım. Konuş bir dakika. Sol üstte yazıyormuş. Veya sen, anne bir bıçak vurmazsan kontrolleri okuyacağım.
Bugün çok fazla yemek pişirdim. Arta kalanları komşularımıza dağıtabilir misin canım?
Ya, veririm, niye vermeyeyim?
Bunu duymak güzel. Anneni gururlandır, tamam mı?
Annemi niye gururlandırmam?
Baban gibi olma.
Babama niye laf attı? Ve hikayemiz burada patlak vermeye başlıyor. Bu konuşmadan annemiz ve babamızın iyi bir ilişkisi olmadığını kolayca anlayabiliyoruz. Fakat daha hala elimizde yeterli bir bilgi yok.
Kalanları senin yanındaki çantaya 10 kutu şeklinde koydum.
Tamam, yanıma 10 paket koymuş, al diyor.
Benim için onları alır mısın?
Nerede paket? Ha.
Başını belaya soktuğum için üzgünüm canım. Ama annen akşam yemeğiyle meşgul.
Başını belaya sokar derken. Abi ya o ne biçim bir bıçak ya. Neyse çıkalım bakalım evden. İşim bitene kadar eve dönme mi? Eve dönebiliyorum. Ben bunu dener miyim? Denerim.
Annem bana elimde kalanları bitirene kadar eve dönemeyeceğimi söyledi.
Deneyemiyormuşum. Oo. Ha, çıktı biri. Korktum. Merhaba, karşı apartmandaki yeni çocuk olmalısın. Seni buraya ne getirdi? Sağ kliğe tut ve ver. Bu nedir dedi? Favor. Burayı unutmayın. Burası ileride bize lazım olacak. Ne sapık bir kadınım. Tamam, böyle daha iyi. Şimdi bakalım. 8. kat. Çal abi. Bir dakika, birazcık daha kısacağım. Çok geliyor. Burada jumpscare yemem. Pardon kral ya. Ne yapmam gerek? Ha doğru lan, sağ klikle yemek uzatıyordum.
Yani ödemene gerek yok. Aptal mı? Senin o ana... Aa, aptal diyor ya. Para alsam daha mı mutlu olacaktın eşek herif? Bu kapılardan birinden jumpscare yiyeceğim gibi mi? Hakan çocuk. Bu yaşlı biri mi? Çocuk mu lan? Bu ne biçim tip? Evet. Yemeği uzatacağım. Tamam. Bu ne demek kimse istemiyor? Aa! Ne yapıyorsun lan? Bekle. Sen 9. kattaki güzelliğin çocuğu mu? Ne biçim konuşuyorsun lan annemle? Ne? Evet. Sanırım. Aa, tipe bak. Sapık. Sapık herif ya. Yeni paket kaldı. Biri duş alıyor galiba. Sonra tekrar gelmeliyim dedi. Tamam, gidelim abi. Şurayı çalalım. Umarım bunlardan birinden jumpscare yemem. Şu an onu umut ediyorum. Lan yemek vereceğiz eşek herif. Bir de şikayet ediyor.
Ne istiyorsun çocuk? Meşgulüm.
Al. Gerçekten mi?
Sanırım bu uğraştırıcı şeylerden. Ne biliyor musun? Sadece kapının dışında bırak.
Kapıda mı bırakayım? Abi ne garip bir mahalledeyim ben ya. Biri sapık. Birisi yemek veriyoruz diye aptal diyor. Diğer anasını satayım yemeği kapıya bırak diyor.
Sen şirin olanlardan değil misin?
Yemek var kral. Yer misin?
Ne kadar da düşüncelisin.
Aa.
Merdivenlerden in çık yapa yapa yorulmuş olmalısın. İçeri girip biraz dinlenmeye ne dersin?
Aa, sapık. Yok. Aa. Git. Git. Sapık herif. Bir dakika, bir de ben şimdi fark ettim. Ben üstteki adama yemek vermedim abi. Kapıya bırak dedi adam, ben bırakmadım. Onu bir bırakabiliyor muyum? Heh. Şuraya alan açmış, ben görmemişim. Tamam, koydum. Kapı açılma sesi duydum ama nereden o? Kimse evde yok gibi. Bir daha çalabilir. Çalmayacağım abi. Ben risk atmak istemiyorum kendime abi. Hiç gerek yok.
Onunla konuşmak istemiyorum. Tıpkı okulda olduğu gibi beni burada da zorbalayacak.
Aa. Bir de zorbalığa uğruyorum. Evde kimse yok gibi görünüyor.
Oraya girmem. Hayatta girmeyeceğim oraya. Evde kimse yok gibi görünüyor. Girmeyeceğim ki buraya. Hayatta girmeyeceğim. Ben bu yemekleri ne yapacağım abi? Kimse evde yok. Aa, kimse evde yok diyor yine. Burada. Yine evde kimse yok. 5 tane paket kaldı, ben bunları ne yapacağım? İkinci kata geldim de yine altta iki kapı var yani. Her türlü bitiremedim yemekleri. Ne oluyor lan? Köpeğin bağırma sesleri geliyor.
Evet, ne istemiştin?
Yani yemek vereceğim kral, bir şey istemiyorum.
Oh adamım, beni en iyi zamanda yakaladın.
En iyi vakitte geldin.
Az kalsın bu küçük köpeği
Ne? Aa.
Normalde burada bir çanta dolusu yemek olurdu. Ama okullu bir kız sürekli çalmaya çalıştı. Ve sanırım başarılı da oldu. Görüşürüz.
O kız olabilirim. Beni zorbalayan kızdan mı bahsediyor bu acaba? Burada biri var, tamam, güzel. Aa, yaşlı bir adam. Burada ne yapıyorsun küçük çocuk? Yer misin abi? Aa, sorun değil küçük çocuk. Ben aç değilim. Teşekkürler. Biriyle bir sohbet yapmayalı uzun zaman geçti. Hadi konuşalım. Aa, karısı vefat etmiş. Geçmiş olsun abi, ne diyeyim yani. O gittiğinden beri çok yalnız geliyor her şey. Özellikle de bu yerde olmak. Örneğin, geçen gün karımla tanıştığım gün gibi hissettim. Aynı vakitte onun cansız bedenini bulmuş gibi hissettim. Boğazında kalan bir bıçakla. Yani evet, katılıyorum. Ne olur beni kesme. Sevdiğim biri zarar gördüğünde sinirlenmek bence normal yani. Katiller cezalandı. Tabii ki anasını satayım. Ne yapacaklar? Eğer örneğin annem bir katil olsaydı, sence o cezalandırma... Tabii ki cezalandırmalı abi, annem katilse. Çok dürüst, çok masum. Görünüşe göre tamamı kaybolmamış. Hayır, içeri bir gel ve dinlen diyor. Hayır, hayır, hayır. Girmek zorunda mıyım ya? Hayır ya. Abi sadece konuşacaktık ya. Annen hakkında endişelen... Ona ne?
Abi öldüm mü ben, ne oldu? Burada fark etmemiş olsam bile bu adam da bir katil. Ve bizden bir şey saklıyor. Annemizin de aslında bir katil olduğunu bize işaret ediyor. Fakat çocuğumuz burada bunu anlayamıyor. İleride bu adama tekrar döneceğiz. Öldüm galiba, tamam, ben o adamla konuşmayacağım. O adam katildi galiba, ben anlamadım. Ben niye öldüm ki? Tamam, sadece yemeğini al kral. Beni de bırak. Lütfen. Al yemeğini. Al yemeğini. Yemek de almıyorsun. Yok abi sal. Yok. Ya abi ya. Farklı cevap versem. Ben bu adamın suyuna gideceği şeyi de cevap veriyorum. Hayır, cezalandırmamalısın abi sen. O! Beni öldürdü. Ben bu adamın kapısını çalmıyorum abi. Ben bu adamın kapısını çalmıyorum. Her türlü ölüyorum ya. Aa, birinci kata geldim. Binanın çıkışı yok. Bu ne? Inspect Doctor. Bu şey niye burada diyor. Yemek. Çal abi. Görünüşe göre kim? Oğlum ben bu yemekleri kime vereceğim? 4 tane yemek var elimde. Ha, biri geliyor. Güzel. O bu tip ne lan? Oh hey. Yeni komşu kapımda ne yapıyor diyor da. Oh evet. Üzgünüm, daha önce hiç böyle bir deneyimim olmadı. Bu yemeğin adı ne? Nankörlük etmek istemem ama bu şey sümük gibi bir şey. Teşekkürler sanırım. Ve işte bütün olay burada anlaşılıyor. Yukarıdaki adam annemizin babamızı öldürdüğünü biliyordu. Bu kız da yemeğin içerisinde babamızın gözünü görünce dayanamıyor ve çığlığı basıyor. İlk kattaki kadın bu yemeğin favorisi olduğunu, ergen kız ise bunun lezzetli koktuğunu söylemişti. Yani buradan yamyam bir apartmanda olduğumuz sonucuna da varabiliriz. Bekle, o bir göz müydü derken anne, annem katil ya, annem de katil, ben demişim bir çocuğum ya. Gelenler var mı bari? Tekrar çalsam etkisi çalamıyorum. Abi annem niye benim katil, ben onu anlamadım. Evde görünüşe göre kimse yoktu da. Bunu çalalım. Görünüşe göre evde kimse yok. Oğlum ben bu üç yemeği kime vereceğim? Ha, oraya hayatta girmiyorum. Oraya asla girmiyorum. Yani mecbur kalmadığım sürece oraya girmeyeceğim abi. Duşta olan bir eleman vardı. O ne alemde acaba? Evde kimse yok.
Aa, biri geliyor. O. Ya bu beni zorbalayan kız mıydı?
Bak bak, bu küçük ağlak bebek değil mi?
Ya ben ağlayak bebek değil mi?
Anneciğin veya babacığın olmadan burada ne yapıyorsun?
Anne ve baban olmadan burada ne yapıyorsun? Bu kokusunu aldığım şey yemek mi? Bana ver. Al kral. Al al.
Görüyorum ki birazcık sağduyu kazanmışsın.
Yemeği çaldım mı? Bir dakika ne? Ha, şeyden bahsediyor, tamam. Yemeklerimizi çalan diye bir eleman vardı ya, köpek yiyen adam. Evet. Ondan bahsediyor. Evet doğru. Saklıyorum dedi. O adama bir ders vermeliyim. Başka bir gün köpeği beni yaladı. Ne kadar iğrenç. Muhtemelen köpeği açlıktan kafayı yiyordur. Planımı bozmayı sakın düşünme. Dedi ve gitti. Ha, ben sadece elimdeki paketleri bitirip eve dönmek istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ha, seslenecekmişim ki girmeyecekmişim. Yemek. Yemek kokusu alıyorum. Koyayım abi. Afiyet. Afiyet olsun. Bu arada karakter şey dedi. Şimdi hatırladım. Babamın arkadaşı 7. katta yaşıyordu dedi. Bir gidelim abi. Ama o yaşlı sapık herif tarafından korktum oğlum ya. Şunu da alsana. Hey sen 9. kattaki tatlı çocuksun. Bu gece yalnız başına burada ne yapıyorsun? Yer misin? Aa tatlı şey. Yorulmuş olmalısın. Oo. Annem bu cidden bunu annem mi yaptı? Onun tarifini bilmene falan gerek yok abi. Göz falan var içinde. Hey Hillary, ben Laura. Evet, tatlı çocuğum bana teslim etti. Kenner çok şanslı bir adam değil mi? Her gün onun için yemek pişiriyorsun ha. Ne demek öyleydi? Babamdan yaptı galiba yemeği. Ah, tahmin et. Sonunda size söyledim. Burada ise kadın açık bir şekilde bağımızla bir ilişki içerisinde olduğunu itiraf ediyor. Ve bunu farklı bir şekilde öğrenen annemiz ise bağımızı öldürüyor. Ve bir ceza yöntemi olarak bağımızın ile yaptığı yemeği aldattığı kadına yediriyor. Ne gülüyorsun? Korktum anasını satayım, çok sesli. Ha? Ne demek kastettiğin şey bu değildi?
Seni deli oros.
Sakın hareket etme çocuk.
Eve annemin yanına gitmeliyim dedi de bir dakika, buraya gidebiliyorum. Oh! Bu ne? Ben bundan nasıl kaçacağım ki oğlum? Bu çok hızlı. Bir de bana bak. Bu yetişecek ki bana. Ben bunu. Sana hareket etmemeni söylemiştim. Hareket etmesem de öldürecektin ya sapık herif. Ha, bu ne ya? Koş. Direkt koş, direkt koş, direkt koş, direkt koş. Bağırıyor zaten deli karı. Sus lan! Koş, koş, eve koş, eve koş, eve koş. Koş. Aptal karı yat aşağı diyeceğim. Annem beni kesmez umarım. İyi iş çıkardın tatlım. Seninle gurur duyuyorum. Şimdi odana git ve uyu. Anneciğim bazı yapması gereken işler var. Bu neydi abi?